Şerefname Şerefhan 1597'de kaleme aldı. Bizim için kitabın önemi nereden geliyor? Kitabın önemi şurada. Belli bir düzen içerisinde kronolojik olarak Kürt tarihinden bahseden ilk eser. 1597. Şimdi eser merakları için söyleyeyim. Bu eserler önemli olduğu için biraz açmak gerekiyor. Burada bahsettiğim her şey esasında bir doktora tezi konusu aslında. Yani bu her biri bizim ayrı ayrı 3 saat, 4 saat konuşacağımız meseleler ama biz tabii sıkıştırmak zorundayız. Şimdi <clears throat> Şeref Han'ın Şerefnamesi 4 bölümden oluşuyor. Bir de ön söz var. Şimdi birinci bölümde eski Kürt hanedanlıklarından bahsediyor. Mesela Mervanilerden bahsediyor, Eyyubilerden bahsediyor. İkinci kısımda kendi ailesinden bahsediyor. Çünkü kendi ailesi zaten Bitlis'te mirlik yapan bir aile. Kendi ailesini, soyunu, sopunu, ilk kimdir, sonra kim gelmiş, ne işler yapmışlar bundan bahsediyor. Üçüncü kısımda ve dördüncü kısımda Şerefhan daha çok böyle Osmanlı ve Safevi arasındaki mücadeleleri konu alıyor. Yani o döneme merak duyanlar varsa o iyi bir kaynaktır. Özellikle Osmanlı Şii ve Sünni kavgası. Yani bir dönemler 1500'lerin sonunda başlayan Şii ve Sünni dünya kavgasına merak edenler varsa orada elde edebilirler. Ama bu Şerefhan'ın Şerefnamesi'nin ön sözü tamamıyla Kürtlerin kökeninden bahsediyor. İlk Kürt kimdir? Bundan bahsediyor. Peki Şerefhan bu girişi neye dayandırarak yazıyor? Kürtçe şehnamelere dayandırarak yazıyor. Peki Kürt kökenini kime dayandırıyor? Kavay Hesinkar hikayesine dayandırıyor. Peki Kavay Hesinkar hikayesini nerede aldığını söylüyor? Şehname'den aldığını söylüyor. Bunu bizzat söylüyor. Yani diyor ki şehnamelere dayanarak söylüyorum ki diyor Kürtlerin kökeni işte böyle bir hikayeye dayanıyor. Birazdan biz de bu hikayeyi konuşacağız. Yani Kavay Hesinkar hikayesini beraber konuşacağız. Şimdi burada ben az önce size dediğim gibi ben çok akademik üsluptan taviz vermek istemiyorum. Belki sıkılabilirsiniz ama nihai olarak bizim yani bu işi biraz akademik çerçeveye oturtmamız lazım. Evet, hikaye dinleriz. Her zaman yaparız bunu. Ama biz çirokbej değiliz yani. Biraz daha işin bilimsel alt yapısını. O yüzden ben biraz size Kürtçe şehnameleri tanıtmak istiyorum. Yani nasıldırlar? Daha doğrusu bunlar benim öznel olarak Kürt şehnamelerinden çıkardığım şeyler. Şimdi Kürtçe şehnameleri ben ikiye ayırıyorum. Birincisi sözlü şehnameler, ikincisi yazılı şehnameler. Sözlü şehnameler, Kürtçe sözlü şehnameler zaten biliyorsunuz ki dengbej ve çirokbejler toplumun Homeros'udurlar. Hala yaşıyor. Zaten Kürt kültürü bu kadar yıl geçmesine rağmen, hatta bu kadar asimile edilmeye çalışılmasına rağmen hala yaşıyor olmasının tek sebebi dengbej ve çirokbejlerdir.